Ben almadan önce çok videosunu göremedim. Zaten bisikleti görünce de hayran olup aldım. Çok da değişik bir bisiklet bana göre. Bu jant yapısı beni çekti. Bir de rengi. Ben bu rengini çok sevdim. Fosforlu, turuncu ve turkuaz renkleri. Şaseyi önceden Ümit kendi yapıyormuş herhalde. Şu an direkt Mosso'ya yaptırıyor. Mosso'nun iskeleti. Mekanik disk fren ön arka. Shimano vites sistemi. Bir de işte çok değişik olan bu jant sistemi var bisiklette. Duruşu, şekli, şemali gayet güzel. Şuralar kauçuk ve elden kaymıyor. Çok yumuşak, eli saran bir hissiyatı var. Biriyle yükseltip biriyle alçaltıyoruz. Sistem öyle, koldan çevirmeli değil. Lastiklerde Mitas yazıyor. Bilmiyorum durum nedir. Daha zaten bugün bindim üstüne. Şekil şemal olarak emsalsiz bir bisiklet. Bu da Ege Bey'in bisikleti. O da Ümit'in Ekstrem diye. Bu da çok güzel, başarılı bir bisiklet. Ortadan amortisörlü, aynı zamanda onların da önlerde amortisörü var. Normalde biz bu bisikleti almaya gittik ama bunu görünce hayran olup ikisini birden aldık. Uygun fiyata aldık. Normalde Ümit'in kendi sitesinde bir dokuz yüz elli falan. Evkur'dan e, denk geldi. Evkur'da daha önce alındığı için herhalde uygun fiyattan bir altı yüz elli gibi bir rakamdan aldık. Yani Ümit'in kendi sitesine göre uygun bir rakamdan aldık. Durum bu. on beş buçuk kilo ağırlığı var. Ayarlı amortisörü var. Şu muhtemelen sertlik ayarı yapılıyor şurada. Öyle düşünüyorum. Ya da açıp yağ da koyulabilir ama bundan tam emin değilim. Artı eksi yazıyor ama yani muhtemelen bir sertlik ayarı falan var artı eksiye doğru. Şuradan da amortisörü açıp kapatabiliyoruz. Ön amortisörü. Durum bu.